Gelen giden gözükmüyor. Bitti mi burası?
Tepeye var tepe. Girdim içeri de. Helal.
Help!
Şimdi ne yapalım?
Marked a location. Marked a location. Watch out!
Teknede teknede. Dön dön tekneye doğru. Bayağı vurmuştum ya.
Tekne de yalan oldu ha. Bir araç daha var sanki. Bak araç yanıyor ileride.
Git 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 oraya doğru git. Baygın var. Baygın var aracın yanında.
Adamları o kadar vurdum ki.
Arkamız arkamız bagi bagi arkamız. Arka arka arka.
Watch out!
Ee, bunlar nereden çıktı şimdi ya?
Ağaçta. İsterseniz ağaçtaki bana bırakın, siz şeye arkaya bakın. Siz öndekine bakın. Bu bende.
Adamlar gitti ya, gitti.
O zaman şuna bakalım.
Adamın biri sudan gidiyor.
Bu tamam.
Mermi kalmadı ya.
Şey, bence gidelim araçla bir yere.
Şu adamların lootu nerede?
Ya da yüzelim. Uzak. Yüz Esra yüz, öleceksin.
Let's go!
Ama o adam karşıda bizi bekleyecek.
Vuruyorum da yemiyor mu anlamıyorum ki. Kan çıkıyor ama.
Sen öleceksin oradan ha. Ben rotamı bayağı değiştirdim vallahi.
Benim de kalmadı. O adamların lootuna bakacaktım denizdekilerin. Bulamadım.
<laughs>
Bir ara parlıyordu da sonra kaybettim.
Aşağısında da biri var. Evlerin yanı. Tamam o gitti galiba.
Ay ben ona vurdum, o da bana vurdu. Koş be.
Canını fulle alan geliyor. Sağdaki ağaçlara gitmelisiniz. Tam önünde gördün mü? Biri solda.
O nasıl kaçırdı?
Açıkta.
yirmi tane mermim var.
O bitti. Evdeki
O öldürdüğüm bir tanesi vardı. Nerede ya?
o uzakta size alanı hatırlatayım ha. Adam öldü alanı.
Aynen şu an düştüm kanka.
Let's go.
Alana koş. Araca binin gidin.
Allah'ım mermi istiyorum sadece ya. <laughs> Aha. Ha Bayram adam. Şu evlerin oradalar.
Alan dışı gelmek zorunda size. Biraz sabırlı oynayın. Arkanız gelmesin yeter.
Yapma be.
Unutmadan Esra. Oyun bittiğinde o ayakkabıyı değiştir.
Ne?
Çok ses yap.
Var var. Sana da bırakayım mı siz? Al sana da bırakayım. Çok mu ses yapıyor? Bu elbisenin ayakkabısı bu.
Evet. Vallahi çok ses yapıyor. Sanki suda yürüyor.
Burada yanımda. on iki mermim var Bayram. Oynayalım hadi.